Merhabalar, ben geldim. Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Çok güzel yorumlarınız var. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz. İyi ki benim ruhtaşlarım, danışanlarımsınız. Sizleri seviyorum. Evet, yeni yılda gelirken artık böyle Aralık ayının son açılımlarını yapıyoruz arkadaşlar. Vallahi zaman ne çabuk geçiyor değil mi? Son dolunayı da yaşadık. Dolunay etkilerini de birçok insan yaşadı biliyorum. Hepimiz yaşadık ki ben de Koç burcuyum biliyorsunuz. Ateş grupları bir tık fazla yaşadı galiba. Çünkü genelde ateş grubu danışanlarım falan onlar daha çok özel açılım yaptırdılar bana son 4-5 gündür. Şimdi diyeceğiz ki sizde neleri seviyor, neleri sevmiyor. Tamam mı? Hem de duygularını soracağız. Kartlarımı kardım. Bu sefer sadece duygu kartlarıyla bakacağım. Hadi bakalım sizde neleri seviyor? Kapalı açacağım bugün. Neleri sevmiyor? Ve söylemek istediği şeyleri de söyleyeceğim bu arada. Hepsi duyguyla alakalı çıkmaz çünkü arkadaşlar. Peki. Üst taraf neleri seviyor? Kızdığın olaylar neler? Ve sizde kızdığı şeyler neler? Hadi bakalım. Hop di. <laughs> Aa, diyor ki arkadaşlar burada ay ya burada sevgiyi geç hasret ve özlem kartı. Bu kadar olur. Şimdi diyor ki o kadar çok özledim, iş çekiyorum ki. Yani bakın nelerini seviyor dedik, daha oraya girmeden özlemine gem vurdu. Ben direkt açılımı olduğu gibi yapacağım. Hayatım sensiz çok boş geliyor. Seni kelimelerle anlatamayacak kadar çok özlüyorum ve bir şeyleri düzeltmek için geç olduğundan çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Seni çok özlüyorum. Ay çok özlüyorum dedi peki. Özlem, özlemeyi seviyor olabilir sizde. Evet, seninleyken çok mutluydum. Senin neşeli hallerini çok seviyorum. Ama şu anda keder içinde arkadaşlar, burası duygularından bahsediyor. Bıraktı sizin iyi yönlerinizi bakın. Keder içinde sıkışıp kaldım. Bir değişim yaratma gücüne varıp varmadığımı bilmiyorum ama senin mutlu ve fıkır fıkır hallerini, pozitif hallerini seviyorum.
Değişime dönüşüme açık olmanı seviyorum. Rakiplerine karşı dişli olmanı seviyorum. Peki. İletişim becerilerini seviyorum. Özgür ruhunu seviyorum. Sana iletişim kurduğum zaman seninle ilişki içerisinde bana verdiğin yanıtları seviyorum. Peki. Beni arada kontrol etmelerini ve bana karşı duygularında samimi olmanı çok seviyorum. Çünkü sen bana karşı oldukça samimiydin. Peki. Neleri sevmiyorsun? Beni korkuya kaptıran tarafını sevmiyorum. Senin için mücadele ederken reddedilme, senin beni reddetmelerini ya da bana hayır demelerini sevmiyorum. Benden çok kolay vazgeçmelerini sevmiyorum. Dileklerimizi gerçekleştirmek için bu yola gireceğimiz zaman senin bana vazgeçip sırtını dönmeni sevmiyorum. Enteresan. Peki. Bana karşı aşırı masum olduğun halde yeni bakış açıları kazanmanı sevmiyorum. Sinirlendiğin zaman bana karşı gerçekte de benim toksik davranışlarıma tahammülsüzlüğünü sevmiyorum. Sana evet sadakatsiz davrandım. Dindirilemez bir susuzluğum olduğu halde beni kendinden mahrum bırakışını sevmiyorum. Geçmişi sürekli önüme sunmanı ve bu ayrılığı senin gerçekleştirmeni sevmiyorum. Çünkü sen geçmişi sürekli benim önüme koydun hep. Ve bu da bende hoşnutsuzluk yarattı. Peki başka duyguların neler diyelim peki? Güzel. Seninle ilgili hayallerimi gerçekleştiremedim ama sen çok fazla mistik bir karaktersin. Yani hislerin çok kuvvetli. Sana böyle koşa koşa gelip seninle bir seyahate çıkmak istiyorum ama şu anda hayatımla bir yıkımla uğraşıyorum. Ama bir fırsat, bir şans yakalayacağım. Bir karar aşamasındayım. Çünkü sırtımdan çok vuruldum. Ve düzenim bozuldu. İhanete uğradım senden sonra. Engeller var aramızda, evet biliyorum. Ama ben bu engellere rağmen sana o adımı atacağım. Hatta bir kutlama istiyorum. Aa. Arkadaşlar bazılarınız yılbaşına birlikte girme kutlaması olabilir. Bu geçen bakın bu bir açılımda da gelmişti. Bazılarınız gerçekten yılbaşına birlikte girecek olabilirsiniz ha. Söyleyeyim bak. Peki başka ne diyeceksin arkadaşıma? Seninle mücadelemde hileler yaptım. Tamam, kabul ediyorum. Açgözlülükler yaptım. Tamam, kabul ediyorum. Ama şu anda parayla ilgili durumlarımı düzeltip Tutarlı kararlar alıp sana iyi haberlerle ve başlangıçlarla gelmek istiyorum. Peki gelecek misin? Umutsuzum diyor. Korkuyor arkadaşlar. Mali kayıp. Ya maddi olarak kendini toparlarsa evet arkadaşlar toparlıyor. Bakın diyecektim ki burada maddi olarak kendini toparlarsa gelecek diyecektim ama maddi olarak kendini topluyor. Ödülleri, hasatları toplayacağım. Zaten yeni iş, yeni proje, yeni pozisyon bunlara yönelmişti. Hatta bu fırsatı yakalamak istiyordu ama burası sizinle ilgili şöyle olabilir. Kendini maddi olarak yetersiz hissettiği için zamanında sizden uzaklaşmış olabilir. Bakın çok ciddiyim. Hani böyle kompleks yapmış olabilir. Sizi kendinden daha böyle üst ya da maddi mali olarak yüksek gördüyse bu arkadaş diyor ki ben diyor mali durumumu düzeltir düzeltmez senin karşıya çıkmak istiyorum. Kutlamaları ya da artık doğum günü de olabilir, yılbaşı demeyelim sadece. Kutlamayı ya da böyle bir organizasyonu seninle yapmak istiyorum. Ama tek ricam var senden diyor. Bakın arkadaşlar, tek ricası geçmişi önüne sermemeniz. Geçmişte diyor ne olduysa oldu, bitti. Ama sen diyor bunları bana dile getirmemelisin artık. Geçmişi konuşmamalıyız. Önümüze bakmalıyız diyor. Yani burası aslında bence arkadaşlar işin açığı sizin onun yüzünüze hataları vurmanızdan korkuyor. Hatalarını yüzüne vurmanızdan korkuyor. Cümle kuramadım. Bundan korkuyor. Bir de bir tık da maddiyatıyla ilgili endişeleri varmış. Çünkü bir yıkım yaşadım falan dedi ya. Eğer bazılarınız uzak yoldaki bir ilişkiyse veya şu an uzaktaysa araba kartı düz attı arkadaşlar, araba. Yani bu arkadaşımız gerçekten yanınıza gelmek istiyor, onu söyleyeyim. Evet, bazılarınız bu kutlamada bulunacaksınız. Onu da söylüyorum. Bakın altına çiziyorum. Abla demiştin dersin. Ha teklif gelir gidersiniz, gitmezsiniz. Peki duygu kartlarından ne diyecek size? Gerçek duygularını ver bakalım bize. Bir kart çekelim. Canlarım böyle ben eril dişil yapmıyorum biliyorsunuz. Çünkü eril dişil çok fazla tutmuyor benim sayfamda arkadaşlar. Daha çok aklınızdaki kişinin güncel yorumlarını siz daha çok sevdiğiniz için ben de o şekilde açılımlar yapıyorum. Üçüncü kişi, yasak aşk, işte aklınızdaki kişinin yorumları gibi. Burçlar da tutmuyor. Burçları da niye söylemiyorum? Arkadaşlar şimdi tarot açılımlarında ateş grubu desek bu yükseleni de kapsar, ay burcunu da kapsar. Jüpiter, Satürn, yani duygularla ilgili olan her şeyi kapsayacak. Bu yüzden de çok fazla söylemiyorum ama arada söylüyorum bazen çıkınca böyle baskın olarak. Peki ne diyor? Ay, Uyanış süreci başladı. Artık yeni bir sevgi anlayışına sahip ve aranızdaki bağlantıyı fark ediyor. Arkadaşlar cesarete gelecek burası. Geliyor geliyor. Yani cesarete geliyor ve size karşı göstermek istediği sevgiyi de gösterecek, bakın hani söyleyeyim. Bir tane daha. Oo. Sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun. Size kötü davrandığı için kendisini bile affetmekte zorlanıyor dedi arkadaşlar. Evet. Yani burası cesaretini topluyor mu? Topluyor. Hatta para durumlarını da topluyor o arada. Öyle gelecek karşınıza sizin. Çok güzel geldi. Aldık, kabul ettik olumluları. Hype'lamayı unutmayın videoları ve ayrıca özel açılımlar için DM'ye bekliyorum. Bu arada özel açılımlar tabii ki şahsa ait olduğu için daha çok ayrıntı çıkıyor arkadaşlar. Burası kolektif açılımlar ama yine de benimle olduğunuz için çok mutluyum. Lütfen yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.